Hadi yerine.
Uyuyamıyorum bir türlü.
İlk satılışın mı?
Hı hı.
Bu benim yedinci olacak. Asil bir adama satılsam bari. Mesela şu sana balta olan şövalye gibi. Yalan mı? Herkül gibi adam, tam bir erkek. Ah, insan kim bilir onun kolları arasında neler hisseder.
Böyle konuşma benim yanımda.
Biz neyiz ki? Satılık esir kızlar. Bari bize sahip olacak adam öyle olsa. Nasıl olsa bir gün biri...
Hiçbir zaman kimse bana sahip olamaz.
Ama o şövalye hariç. Kaderin onun kaderine bağlı cicim.
Nereden biliyorsun?
E falın da öyle diyor senin. Demin senin için bir fal açtım, fal.
Git başımdan. Sana da falına da inanmıyorum.
Gidiyorum ama dediğim olacak. Gözlerim bile onu düşündüğünü söylüyor. Kaderin çok yakınında. O da seni düşünüyor şu an.